Selamlar. Merhaba hepinize. Şimdi biz bugün niye buradayız? Dava kitabının yorumu için. Dava kitabını okudum. <clears throat> Her zamanki gibi, yani zaten yazmıştım da daha önceden. Tamamen Franz Kafka'yı artık tanıyorum ben. Kitaplarını, yani fazla kitabını okuduğum için artık böyle nasıl diyeyim? Yani bana yazarın üstünü çizsinler, kitabı versinler. 40-50 sayfa sonra derim ki bu artık Kafka kitabı. Çünkü onun kalemi artık çok net. Benim okuduğum kitaplarından, tabii ki okumadığım hala bir sürü kitabı var. Benim okuduğum kitaplarından anladığım şu, Kafka'nın bir kitap yazarken bir olay örüntüsü yok. Yani örüntü şeklinde anlatmıyor. İşte parçalı anlatımı var. İşte absürt anlatımları var. <clears throat> Biraz neye benziyor? İşte bir atasözü var ya, ne kestin koç, ne yedin hiç. Yani ne okudun? Kafka okudun. Ne anladın? Hiç anlamıyor gibisin ama büyük bir şey sindiriyorsun. Yani gerçekten o koç sindirir gibi o kitap ya çok efsane bir adam gerçekten. Şimdi Dava kitabına gelirsek bazen diyorum ki, yani buna başlamadan önce dedim ki sen kim? Franz Kafka'yı yorumlamak kim? Senin ne haddine? Ama bir okuyucu olarak elbette ki söyleyeceğim şeyler bir kitap özeti değil. Kitabı kendimce ne anladığımı anlatacağım. Kitapta Joseph K. hiç bilmediği bir suçtan yargılanıyor diyeyim, yargılanmıyor da. Olaylar dediğim gibi asla bir örüntüye bağlı değil. Yani böyle giriş, gelişme, sonuç gibi gelişmiyor. Romandaki kişiler birbirleriyle sadece Franz demişim, Joseph K. tarafından bağlılar. Onun dışında bence zaten burada benim o anladığım kadarıyla eleştirdiği şey bürokrasinin düğümleri. Yani <clears throat> hiçbir zaman neyle suçlandığını bilmiyor. Ne yapması gerektiğini bilmiyor. Yani yargılanması gerekiyor, yargılanmıyor. Sadece işte yargıçlar var, hakimler var, avukat var. İşte ona yardımcı olmaya çalışan kişiler var, işte rahip var, ressam var, amcası, işte avukatın sekreteri falan. Burada enteresan ilişkiler de var. Ama benim anladığım, belki de herkes farklı yorumluyor olabilir. Ben burada tamamen sistemin eleştirisini okudum.
Bürokrasinin ne kadar kilit olduğunu okudum. Ne yaparsanız yapın bürokrasiyi aşamayacağınızı öğrendim. Ve sonu da bana, kitabın sonu bana ne hissettirdi? Kitabın sonu bazen sizin için biçilen sondan kaçamayacağınızı gösteriyor. Siz ne yaparsanız yapın, nerelere başvurursanız başvurun, hangi çareleri, yani hangi çareyi bulmaya çalışırsanız çalışın, bazen sistem sizi kendi istediği sona zaten kavuşturuyor. Sonunu söylemeyeyim. Maalesef ben kitabı okurken Instagram'daki takip ettiğim güzel sayfalardan birinin yorumunu fark etmeden okumaya dalmışım. Kitabı okumadan sonunu okudum. Ama yine de tabii ki Franz Kafka okunması gereken bir yazar. Ya bana göre bunu büyütme anlamında söylemiyorum, onu çok özel bir yere koyma anlamında söylemiyorum ki koyulabilir yani özel bir yere. Fakat Kafka benim bugüne kadar okuduğum hiçbir yazara benzemiyor. Anlatım tarzı yani. Kalemi hiçbir, yani hani mesela bir büyük yazarlar dediğimizde işte kim akla geliyor? Tolstoy akla geliyor, Dostoyevski akla geliyor falan. Ama onlarda bile mesela ben Dostoyevski'nin eleştirdiğim derken benim kusurumdur elbette ki. Yani yer altından notlarını işte okuduğumda evet ne anlattığını anladım ama hiç keyif alarak okumadım, itiraf edeyim yani. <clears throat> Onda bile bir örüntü vardı. Yani anlaması Franz Kafka'ya göre daha kolaydı ama mesela ben bir Franz Kafka kitabına başlamadan önce tabiri caizse bir hazır ola geçiyorum. Yani ruhumu hazırlıyorum, bedenimi hazırlıyorum, yani kafamın boş olması lazım falan filan. O yüzden ha bu arada <clears throat> okuduktan sonra Instagram'daki storylerden birine şey yazdım. Dedim ki Dava Franz Kafka'yla tanışmak için ilk kitap değil. Çünkü dediğim gibi yani hani hatta şuraya aldım. Franz Kafka'nın mesela Dönüşümü benim hayatımdaki ilk 3 diyemem de ilk 5'teki kitaplardan biridir. Okuduğum kitaplar arasında henüz okumadığım muhteşem kitaplar eminim ki vardır. Mesela Dönüşümde bile yine bir tık bir roman havası vardır. Yani hani bir örüntü vardır işte. Kopuk değil ama burada şimdi kopuk diyeceğim, olumsuz anlamda demiyorum. Kopuk ama hani Kafka okuduğunuzu bildiğiniz zaman bilirsiniz. Yani evet şimdi mesela ben bu kitabın sonuna kadar dedim ki Nurdan bunun ne dediğini sonunda anlayacaksın ve aynen de dediğim gibi oldu. Gerçekten ilk Franz Kafka'yı ilk ben bir kitabını okuyayım diyorsanız bunu seçmeyin.
Bunu seçin. Dönüşüm muhteşem insana aydınlatmalar yaşayan bir kitap. Şimdi buradan buraya nasıl geçtim bilmiyorum. Ama bunu okuyun ilk kitap. Ya bunu ilk son fark etmez ama lütfen bu kitabı okuyun. Ya muhteşem bir kitap. Neyse bununla ilgili spoiler vermeyeceğim. Spoiler mı deniyor? İpucu. Ama davayı Franz Kafka'nın kalemiyle tanıştıktan sonra okumanızı öneririm. Çok güzel bir kitap. Kahrolmasın o sistem mi diyeyim, kahrolsun o sistemler mi diyeyim, ne diyeyim. Yani evet, insanları kilit altında tutan, ne yaparsa yapsın kendini kanıtlayamayan, suçsuzluğunu kanıtlayamayan, çünkü sistem seni suçlu ilan etmişse, sistem senin sonunu yazmışsa senin elinden maalesef hiçbir şey gelmiyor. Evet, şimdi 7,5 dakika oldu. Güya ben bunu 3 dakikayla sınırlandıracaktım. 3 dakikada anlatmaya çalışacaktım ki Instagram'a da bırakayım ama olmadı. Neyse, Instagram'a da ilk 3 dakikasını bırakırız. Hala beni dinliyorsanız eğer, merak etmişseniz zaten bunu YouTube'a yükleyeceğim. Oradan dinlersiniz. Evet, Joseph K. Nerelere gidersen git, kimlere başvurursan vur, ne yaparsan yap. Son hiç değişmiyor. Son sistemin sana yazdığı sondur. Sistem senin kaderini yazmıştır. Sen de o sonu yaşıyorsun maalesef. Bunu bu yüzyıla da uyarlayabiliriz. Zaten hani kitap okumak ne gibi? Okuyorsun. Ben mesela ilk başlarda şey derdim. Ya ben bu kitapları okuyorum ama mesela Simyacı'yı okumuştum ben lisedeyken. Şu an bana sorun, hiçbir şey hatırlamıyorum. Sonra bir yerde ya bilmiyorum kimdi ya. Vallahi çok tanıdık bir yazardı. Şey yazmıştı yani yine onu ya bir kitapta okudum. Ya kitapta okudum. Başka nerede okuyabilirim? Ya da bir dergide de okumuş olabilir. Okuduğunuz kitaplar diyor tohum gibidir. Tohumu toprağa ektiğinizde çıkan şey ektiğiniz tohum mudur? Değil. Yani kitabı okuduğunuz zaman o kitabı unutabilirsiniz. Kim yazmıştı, işte ne diyordu, kahramanı kimdi gibi gibi. Ancak çıkan meyveleri farklıdır. Ben de atıyorum mesela simyacı neydi? Yanlış telaffuz etmeyeyim. Jane Eyre miydi? Evet.
Onu da okumuştum mesela ama şimdi sorun hiçbir şey hatırlamıyorum ama biliyorum ki bugünkü beni oluşturan o tohum gibi o kitapların benim ruhuma, kalbime, hatta bazı kitapların inanın bana bedeninize bıraktığı tohumlar, o sonradan sizi siz yapan şeyler. Çok uzatmayacağım diyeyim. 10 dakika oldu. Neyse. Daha fazla uzatmayayım. Okuyun. Okumak güzeldir. Okuyalım. Evet, oku. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.